Bir şiir, İlhan İrem'in bendeki boyutlarını nasıl gördüğümü anlatan bir şiir.
Sana eğildim tekrar. Yerinde yoktun. Herkes aklında kaldığınca yaşatacak bizi biliyorsun. Buruk bir kahkaha sarar cadı ağacına, gece yarısından bir çiçek kopar. Kutsal sular dökülsün avuçlarından, geri dön bu ana gel, tekrar git. Mucizeyi çıkar yüreğinden. Sen bana açılışları verdin, hiç bilmediğim renklerin hafifliğinde ağırlık salınan kanatlar. Trans akşamlarında kara deliklerden geçtim. Sonsuzluk notalarında alemleri inşa ettim.
Onun felsefesinin bana göre en önemli noktalarından biri ruhlarımıza daima birleşik insanlık realitesini, yani bir realitesini fısıldamış olmasıdır. Eserlerinin bütününe baktığımızda bu bir realitesini zaten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bir nedir? Bir, Yaradan'ın aslında bilinç boyutudur. Bir olma boyutudur. Yaradan'ın bilinci birdir. Hiçbirimizi birbirimizden ayırmaz. Hiçbir yaratımı birbirinden ayırmaz. Hepsi onun için özeldir ve değerlidir. Hiçbiri diğerinden daha üstün değildir. Birlik bilinci vardır. Evrensel sistemde de bu geçerli olan bir durumdur. Bizim de eğer Yaradan bilincine ulaşmak istiyorsak, eğer beşeri varlıklar olarak ruhsal anlamda bir yükseliş sürecinde o sarmalın üst boyutlarına doğru çıkmak istiyorsak aslında insanlık olarak başarmamız gereken en önemli noktalardan biri de işte bu bir bilincine ulaşabilmiş olmaktır. Birleşik insanlık realitesi bütününde barışı, sevgiyi, Yaradan aşkını, Yaradan sevgisini barındıran, bütün toplumların, dinlerin, dillerin, ırkların, bütün yaratımların, hatta diğer, eğer inanıyorsanız diğer boyutsal ve gezegensel varlıkların, uzaylı dediğimiz varlıkların hepsinin varlığına inanıp Hepsiyle bir olduğumuz, hiçbirinden bir farkımız olmadığı, bu evrensel sistem içerisinde her birimizin ayrı bir molekül gibi, her birimizin ayrı bir önemi, değeri olduğunu kavrama bilincidir. Ve bence eğer bizler insanlık olarak bir aşama atlamak istiyorsak, beklenen şu hani hep söz edilen kıyamet senaryolarının ötesinde bir 5. boyutsal geçişe ulaşmak istiyor isek, bu birleşik insanlık realitesini başarmak zorundayız. Bunu başaramazsak, İlhan İrem de bir şarkısında işte diyor kıyamete gidiyor galiba yolcuları diyor. Bana göre burada anlatılan şu an içinde bulunduğumuz katastrofik durum. Eğer insanlık belirli bir bilinç düzeyine gelemezse, birlik bilinci içerisinde paylaşımla, sevgiyle, saygıyla, inançla el ele verip güzel günleri yaratmak için çaba sarf etmezse, bunun yerine su savaşları yaparsa, açlıktan çocuklar ölürse, savaşlar olursa hiçbir zaman dünyanın ben sağlıklı bir şekilde o beklenen 5. boyut realitesine, altın çağa geçebileceğine ben de inanmıyorum. Geçiş olacaktır ama olumsuz felaket senaryolarıyla yazılan kıyametsel geçişler olacaktır. Halbuki bunları engellemek elimizde. Bugün biliyoruz ki kuantum fiziğini inceleyenler, kuantsal düşünce boyutlarını inceleyenler çok iyi bilirler ki her şeye düşünce yön verir. Biz ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak ve bunu nasıl eyleme geçiriyorsak dünyamızı da o hale getiriyoruz. Bu nedenle İlhan İrem'in de her zaman dikkat ederseniz söylediği şey sevgidir, ışıktır, barıştır, paylaşımdır, umuttur ve mutluluktur. Çünkü mutluluk da burada asıl olan değerdir. Ben kimi insanlar acıdan beslenir, işte bundan mutluluk duyar falan filan, bununla var oldum sanırım. Bu bana göre çok artık demode olmuş, geçmiş bir davranış biçimi. Asıl olan mutluluktur. Çünkü siz mutluysanız sizin çevrenizdeki herkes de mutludur. Herkes mutluysa dünya da mutludur. Ve bir bireyin mutlu olması, umut dolu olması, pozitif enerjilerle dolu olması sandığınızın çok çok ötesinde enerjisel açılımlarıyla tüm kainatı etkiler aslında. Bu anlamda İlhan İrem'in tabii özel bir boyutu da burada ortaya çıkıyor. Yaptığı bu müzik eseri diyebilirsiniz. Aman canım sen de diyenler olabilir. Neden İlhan İrem bu kadar abartılıyor diye düşünenler de olabilir. Vardır mutlaka. Ama burada önemli olan onun o sesindeki tınıyla, verdiği mesajlarla sadece bizlere değil, kainata da son derece olumlu mesajlar yolluyor olabilmesidir ki bu da bence onu en özel kılan nedenlerden biridir. Yani İlhan İrem dinleyicileri şunu çok iyi bilir ki en acılı, en sıkıntılı, en mutsuz oldukları anlarda onu dinlediklerinde birdenbire bir yaşam enerjisiyle, bir mutlulukla, bir huzurla dolarlar. Şahsen bu bende böyle, her zaman da bu böyle olmuştu. Bunun bile şu kainat için o kadar büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum ki ben. Küçücük gibi görünen bir şey ama O küçücük dediğimiz şey, kelebek etkisini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Burada bir kelebek çırpar ama kainatta bunun o katlanarak giden enerjinin neye yol açtığını bilemezsiniz. Bu da bir tür kelebek etkisi. Belki kelebek şeyini, ne denir ona, motifini çok fazla kelimesini kullanıyor olmasına bir nedeni budur. Aslında kelebek etkisidir tam olarak yaşanan. Son olarak şunu söylemek istiyorum ben. Onun bize, onun kendi deyimiyle de büyülü kristal aynalar sunduğunu düşünüyorum. Kendisi de böyle nitelendiriyor zaten. Bu aynalar gerçeği gösteren ama dokunulduğunda da kırılıveren aynalar. Hassas gerçekler, evren de öyledir, hassas dengeler üzerine kuruludur. Bu aynalar da, bu eserler de aslında öyle. Ve benim inandığım, az önce sözünü ettiğim 5. boyutsal realite, ışıksal realite dediğimiz şey, işte bu aynalara korkusuzca bakmayı başarabilmiş olanların, kendini kendinde çözmeye çalışmış olanların, kendini kendinde görüp, anlayıp kendini geliştirecek olanların baktığı ve yararlandığı aynalardır bana göre. Ve yine onun deyimiyle bugün belki hakikaten bir katastrof içerisindeyiz. Dünya bir mutsuzluk ve umutsuzluk arenası gibi görünebilir. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki güzel gelecek günlerin gecesi sisli olurmuş. Bu da onun cümlesi. Bu da umut veren bir cümle, çok güzel bir cümle ve ben inanıyorum ki bu sisleri hep birlikte, özellikle sevecenler olarak en azından biz başarabilelim bunu bence. El ele verip birlikte aydınlık enerjiler, güzel enerjiler, bunu ne kadar, bu sinerjiyi ne kadar yaratabilirsek, emin olun hiçbir şekilde hiç kimse kendini küçümsemesin. Müthiş bir enerji kainata yayılacaktır ve olması beklenen de zaten budur. İlhan İrem de bu sisleri sevecenlerin aşacağına gerçekten emin, çok umutlu. Ben kitabımda bir bölümde bunu şöyle anlatıyorum, onun beklediği, özlediği o buluşmayı. Ondan da kısa bir anekdot okumak istiyorum size son olarak. Haberci güvercin yeni çağın sabahında huzura uçuyordu adeta. Koridorun sonundaki ışığa ulaşmıştı. Koridorun diğer ucuna baktığında binlerce ışık gördü. Sevecenler koridorunda yol bulmuş, ışıktan bedenleriyle ona doğru uçuyorlardı. Mutluluğun ve sevincin damlaları gökten ak gülden yapraklar olup sevgiye, ışığa, görmeye ve duymaya açık bilinçlere bir yürek büyüsünün ışıltısıyla yaprak yaprak yağdı. Kondukları her yürekte her bir yaprak bir goncaya, her gonca güle, güller sonsuzluğu açan kristal yapraklı güllerden taçlara dönüştü. Her seveceğin başında kozmik ışımalar parladı.
Ak kanatlı haberci güvercin sevecenleri hayranlıkla seyretti. Çünkü gönül gözleriyle koridorun ucundaki ışık ve sevgiyi gören sessiz kalabalıklar kozalarından çıkıp renk renk kanatlarına kavuşuyorlardı. Kanatlarınızı daima ışığa ve sevgiye açın. Bunu önce kendiniz için yapın, sonra kainat için yapın. İnanın buna bütün kainatın ihtiyacı var. Teşekkür ederim.